Sayın Tayfun Üner'e çok teşekkür ederiz. Şimdi bir diğer komisyon olan Sekret- Sektörel İşbirliği ve Girişimcilik Komisyonu üyelerinden Sayın Elif Beste Akel'e konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ederim.
Herkese merhaba. Ee, Elif Beste Akel ben. Ee, Marmara İşletme iki bin yirmi üç mezunuyum. Derneğimizin en e, genç ve en yeni resmi üyelerinden biriyim. Bu akşam burada olmaktan çok mutluyum. Ee, hem genç hem de çok eski dönem mezunlarımızla bir arada olup tanışmak çok keyifli. Ee, aslında tanıtmak istediğimiz komisyon, komisyon tam olarak bunun üzerine. Ee, biz bir grup arkadaşla beraber e, sektördeki aslında çok değerli mezunlarımızla e, birbirine değer katmak isteyen yeni mezun ya da hala e, fakültemizde, üniversitemizde okuyan öğrencilerimizi bir araya getirip buluşturmak istiyoruz ki e, aslında o bağlılığımız, birlikteliğimiz hiçbir zaman bozulmasın ve e, bundan yıllar sonra biz de sizler gibi arkadaşlarımızla burada bir araya gelip e, iki yüzüncü yılı göremeyiz belki ama yüz ellinci yılı belki görebiliriz bir umut. E, tekrardan burada hep beraber aynı coşkuyla kutlayabilelim. E, burada aslında e, özel sektörden, e, kamudan, üniversiteden birçok sizler ya da yeni mezun arkadaşlarımız ya da belki staj yapan arkadaşlarımız çalışıyor. Bizler de şu anda e, sektörde aslında yavaş yavaş ilerliyoruz. E, bu nedenle biz sizlerin aranızda bir köprü görevi görmek istiyoruz e, ekipçe. Eğer sorularınız varsa, merak ettiğiniz, biz neler yapmak istiyoruz, çalışmalarımız neler, e, her zaman bana ulaşabilirsiniz. Ben bu akşam e, bu tarafta olacağım. E, sizlerle tanışmak, sohbet etmek e, çok isterim. E, tekrardan hepimiz için kutlu olsun, mutlu olsun. E, umarım ileride çocuklarımıza, e, gelecekte torunlarımıza ve bizden sonraki nesillere çok çok daha e, ve çok daha aslında sevinçle kutlanabilecek bir ülke ve cumhuriyet bırakırız. Hepinize iyi akşamlar.